Dur ya, aile demişken.
Abi gecenin birinde kim arayacak seni ya?
Aa, Sinem üç cevapsız var.
Dur be, hemen panik yapma ya.
Alo. Ya hayatım, telefon sessizde kalmış. Şirkette de telefonları açacak kimse yok. Nasıl anlamadım? Ne? Ne diyorsun ya? Ya yemişim işin, tamam geliyorum ben. Tamam tamam on dakika oradayım. Ben kaçtım.
Ee, sunum?
Oğlum Ece ateşlenmiş ya.
Öyle mi? Yapacak bir şey varsa.
Yok abi, sen şu sunumu toparlamaya bak, konuşuruz yine.
Tamam bak ben ayaktayım, arayabilirsin istediğin zaman.
Tamam.
Ah nereye?
Ne anlatır Bülent.
Aa, ne oldu ya?
Ya bir mikrop falan kapmış olmasın?
Yat annem, yat annem. Ne bileyim, basit bir soğuk algınlığı gibi görünüyor şimdilik ama.
Tabi o kadar da yedirdik, içirdik, dedik ne güzel artmıştır iştah. Ama yapacağını kustu yavrucuğum. Değil mi Ece? Kustu mu sen? Batırdı mı ortalığı?
Kim?
Ay canım güzelim benim.
Ne bileyim, huysuzlandı önce. Ondan sonra kustu birazcık. Ateşi yükselince seni arayayım dedim ama... Yani işin eğer acil ise şirkette kalsaydın kuzum.
Ne ofisi ne şirketi? Doktor sen bir şey ilaç milaç alayım ben, gideyim eczaneden bulayım.
Yok canım, öyle bir şey gerek yok yani. Bir hastaneye gitsek yeter. Serum falan.
Kalk kalk.
Ece'nin çantası hazır değil mi?
Hazır hazır Sinem Hanım, şurada kapıda.
Şey, e, sen Mehmetcan'ı sabah söylersin durumu ama şeydi.
Hadi bakalım.
Yani önemli bir şey değil. Ufak bir kontrol de merak etmesin çocuk, tamam mı?
Tamam tamam, ben uyalarım onu halbe, merak etmeyin.
Hadi gel gidiyoruz. Al bebeğini de. Tamam hadi. Evet tamam. Hadi bakalım aşkım.
Üstüne bir şey giydirmeyeceğiz mi?
Giydireceğim giydireceğim.
Ece! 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 Ya Allah'ım, el kadar çocuk nereye kaybolur ya? Ece! Ece! Neredesin Ece ya? Aba. E Ece? Aba. Ece! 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 Hayır. Ece. Hayır. Ece. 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 Ece! Ece!
Bu gidişler mahvediyor beni ya. Gecenin bir vaktinde çalan telefonlar, işte yollara düşmemiz falan.
Kötü kötü hatıralar mı geliyor aklına?
Hmm, hiç sorma. O berbat yıl. Gecenin bir vaktinde bir telefon çalıyordu, iki kere ödüm patlıyordu. Sen hastanedesin, Mehmetcan yoğun bakımda. Bu sefer hangisi, karım mı çocuğum mu diye.
Biz çok şanslıydık bir tane. Kurtulduk aşkım. Bitti. Geçti. Biz çok şanslıydık. Değil mi kızım?
Hakikaten çok şanslıyız be Sinem. Şu güzelliğe bak.
Ah, bir de ateşi birazcık düşse minnoşumun. Ah. Ama annesi onu iyi edecek değil mi kuşum? Hı?
Anne! Anne! Ece. Baba! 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 Ece?
Ah Mehmetcan, ben de Ece'nin temizlerini ütülemiştim de. Oh, geldiklerinde artık temiz temiz giyer hazır olur.
Nereden geldiklerinde?
Ha, e, onlar e, şeyden...
Hastanedeler değil mi? Ben uyurken Ece'nin ateşi vardı. Ne oldu, çok mu fenalaştı?
İyi iyi sen merak etme, gittiler ama öyle korkulacak bir durum yok be kız hanım.
Sadece ateş mi vardı yoksa vücudu da morluktan mı vardı?
Ne morluğu? O nereden çıktı bu ya?
Ya daha kötüye giderse ateşi, ya daha kötü olursa? Bana bir kere olmuştu.
Canımın içi söyleseydim bana eve de getirirdim ya, evde hallederdik.
Biliyorum kuzucuğum, gerek yok. Ama biz birazcık heyecan yaptık değil mi? Al bir tanem. Ateşi çıkınca biraz evham yaptık kuzum, o yüzden geldik. Değil mi anneciğim? Hı hı.
C vitamini de verdim, bir iki saate toparlar. Öyle değil mi teyzeciğim? Birazcık suratsız mıyız biz?
İyi, ateşi var ondan.
Yüksek ateş, halsizlik, keyifsizlik. Of ya. sıfır iki yaş arasındaki bebeklerde lösemi.
Şu sırtına bir kere daha bakalım. Bunlar ne zamandır var?
Bilmem hocam, hiç fark etmedim. Yeni herhalde.
Ben bunların darbeye bağlı morarma olduğunu sanmıyorum.
Bazı lösemi tiplerinde aileden aileye geçiş söz konusu olabilir.
Bebeğim.
Orada.
Evet.
Evet bebeğim, hadi gel dinleyelim karnını, gulu gulu yapıyor.
Bak hemen toparlayacak, neyse çok kuvvetli.
Evet, iyi maşallah.
Hemen.
İyi olacak. Yerim ben sizi. Ay dur telefon. Evden arıyorlar. Alo?
Sinem Hanım kusura bakmayın ben rahatsız ettim sizi ama.
Ee, yok yok Hamiyet. Söyle ne oldu?
Mehmetcan sizi aradı da uyandı şimdi. Ben bir ona bir vereyim de. Bak.
Hadi ver hadi Hamiyet abla. Alo anne.
Bak dokuz ay sen nasıl bekledin bakayım? He, sabırsız.
Ece nasıl, iyi mi?
İyi anneciğim, ateşi vardı düşecek ama. Ne oldu?
Başka bir şey var mı?
Yok anneciğim. Nesi olacak, ateşi var sadece. Aa, o da düşecek, her çocuğun ateşi çıkıyor.
Doğru söyle. Madem bir şey yok, niye beni almadınız o zaman?
Ya anneciğim uyuyordum bir tanem. Uyuyordum fındık kurdum. Ben seni kıyabilir miyim uyandırmaya?
Anne.
İki saate geleceğiz merak etme.
Öf.
Mehmetcan bak sana süt ılıttım kız hanım. Bunu içersin böyle deliksiz bir uyu çekersin he.
Ya sonra içsem olur mu Hamiyet abla? Ben bir dedemleri arayayım.
Bak gece gece rahatsız etmeyelim insancıklar.
Alıştı onlar. Rica etsem sütümü odama koyar mısın?
İyi peki madem.
Üf, baktım şirkette işler bitmiyor. E, sensiz de bitiremeyeceğiz işi. Ben de atladım geldim.
İyi yapmışsın. Ama Yeşim delirmiştir.
Yok, ben çıktığımda uyuyordu, duymadı bile. Ece nasıl?
İyi iyi. Oğlum aslında gelmene falan gerek yoktu.
Olur mu abi öyle şey ya? Biz seninle az mı bekledik hastane koridorlarında?
Harbiden ha, şundan iki sene önce. Elimizde matara, bir bahçede bir burada. Üf, ödüm karışıyor Mehmetcan'a bir şey olacak diye. Vay arkadaş be.
Çok çektin çok. Ama bak şu anda hiçbir şey yok. Tamam mı? Bak düşüncesi bile seni delirtiyor. Her şey bitti mi? Her şey yolunda mı? Bu kadar.
Aynen aynen. Gel bakalım şunlara hadi.
Ağzını yüzünü yediğim bak kan tahlilleri çıksın tamam mı? Sonuçları birine. Vallahi papaz oluruz laboratuvarla.
Tamam merak etme, ben hepsini uyardım. Hepsini acil yapacaklar.
Sabaha.
Ne oldu?
Gidiyoruz.
Ha, iyi. Düştü mü ateşi?
Evet düştü.
Aferin tavşan.
Kışım şey yapacağım.
Yardım ya, şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Bir bakar mısınız ya?
Aa, gelenlere bak Ali.
Aa, ne oldu?
Anne?
Kızım, Sinem kızım.
Baba?
Ne oluyor ya? Ne işiniz var sizin burada?
E, duramadık evde geldik. Nasıl Ecem?
Gayet iyi Nur Hanım, hiç merak etmeyin siz.
Ya Mehmetcan öyle bir aradı ki biz de dayanamadık geldik tabii.
Aa, ne demek aradı? Abartacak bir şey yok ya. İyiyiz yani, ateşi çıktı çocuğun, geldi, düşürdük, gidiyoruz.
Emin misin bu kadarcık bir şey olduğuna?
Baba, ne oluyor şu işin aslını astarını bir anlatın bize.
Oğlum gecenin bir yarısında bir telefon. Memocan arıyor. E, korktuk tabii.
Bizi de aradı. Sesi de bir tuhaf.
Dedi ki Ece lösemi olabilirmiş.
Yok artık işte Allah.
Hayda. Ne oluyoruz ya? Olur mu öyle şey?
Ah Sinem kızım bak doğru söyle.
Bak, sakın bir şey gizleme.
Ay bunun neresini saklayayım anne, şakası mı olur bunun?
Oh şükür.
Esma Hanım, siz isterseniz biraz oturun ha, ayakta kaldınız.
Sağ olun Nur Hanım.
Eh Mehmetcan.
Şöyle otur, hay Allah.
Tansiyonuna baksınlar mı anne bir?
Tabii tabii, acele baksınlar.
Ben hallederim, ben hallederim. Gelin ben, ben.
Ne yapıyor bu oğlan anlamıyorum ki, yüreğimize mi indirmeye çalışıyor?
Yo yo, bayağı ciddiydi Ali. Korkmuş çocuk belli.
Anladım da ortalığı ayağa kaldırmış. Neyse ben sorarım eve gidince ona.
Yok be abi, çocuk daha on yaşında, sen büyüdü zannediyorsun ama. Yani çocuk ateşlenince demek ki kardeşini lösemi sandı. Aklında öyle bir bağ kurdu.
Evet, evet.
Fındığı. Minik düşüyor. İyi misin anne? Annesinin bir tanesi. Oh, çok mu üzüldün sen? İyi misin kuşum?
Ece iyi mi?
İyi. Sen iyi misin asıl? Ha? Düştü ateşi, iyileşti kardeşini.
Sahi mi?
Ne? Korktun mu annem sen kardeşim hastalanacak diye?
Oğlum sen kardeşin de senin gibi hastalanacağından mı korktun?
Evet, haksız mıyım ya olursa?
Anneciğim, Allah Allah, her ateşi yükseldiğinde öyle hasta olacak diye bir şey yok ki, çocuk bu.
Olmayacak diye bir şey de yok. Hem o sitede de yazıyor. Hastalık aile içinde bulaşırmış. Ailede hastalık geçiren birisi varsa başkasına da geçirebilirmiş.
Ee yani?
Yani kardeşim benim yüzümden lösemi olabilir.
Hayır, olmaz öyle şey.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Biliyorum çünkü aynı yere ilk kere yıldırım düşmez oğlum.
Evet, baban doğru söylüyor. Olmaz, on binde bir ihtimal. Ama diyelim ki oldu. Kardeşin lösemi oldu. Ne olacak o zaman peki?
Ne olacak?
İyileşecek anneciğim, o da senin gibi. Sen nasıl iyileştiysen, iyi olduysan o da iyi olacak. Tamam mı?
Aynen öyle. Yani oğlum burada ben varım, anam var, sen varsın. Eşek başı mıyız biz? Kardeşin hastalansa iyileştiremeyeceğiz mi? Hem hayat böyle yani olmamış derdin tasasına düşerek geçmez. Böyle yaşanmaz.
Anne, kardeşime bir şey olmaz.
Olmayacak kuşu. Olmayacak bir tane. İyileşti zaten. Ece, turp gibi ateşte düştü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.